1891 yılında bir İngiliz trol gemisi olarak inşa edilen gemi, 1913 yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından satın alındı. Önceleri Gümrük Dairesi emrinde hizmet gören gemi, Birinci Dünya Savaşı başlayınca Osmanlı donanmasına katıldı ve 1915 yılı Nisan ayına kadar mayın tarayıcı olarak, daha sonra da refakat gemisi olarak görev aldı. Savaş bittiği zaman gemi Karadeniz Ereğlisi'nde demirlendi. Gemi Doğu Karadeniz limanları ve Batum limanından aldığı silahları Batı Karadeniz limanlarına taşıyarak yeni kurulmuş olan ordunun silah ihtiyacını karşılıyordu. 17 Temmuz 1921 tarihinde, gemi 9. seferini yapıyordu. Yükü, 2 adet 88 milimetrelik top ve 88 sandık mühimmattı. Ancak Karadeniz sularında devriye gezen iki Yunan savaş gemisi, Rüsumat'ı kovalamaya başladı. Rüsumat Ordu'ya kaçtı. Ordu'da geminin yükü kent halkının yardımıyla boşaltıldı ve düşman eline geçmemesi için gemide yangın çıkarıldı. Daphne adındaki Yunan torpidobotu, Rüsumat'ın peşi sıra Ordu'ya kadar geldiyse de, yangını görüp geri döndü. Yunan gemisine yakalanmaması için 1921 yılında Ordu sahilinde yangın çıkartılıp batırılan gemi, tehlikenin geçmesinin ardından, halkın da katılımıyla deniz yüzeyine çıkartılarak yeniden yüzdürüldü. Yunan gemisinin geri dönüşünden sonra Kaptan Mahmut, sonradan aldığı soyadla Mahmut Gökbora, yangını söndürdü ve temizlik yapıp, bazı basit onarımlardan sonra gemiyi yüzebilir hale getirdi. Yangın sırasında elden çıkmış olan yakıt yerine, Ordu'dan fındık yağı aldı ve esaslı onarım için Batum'a gitti. Batum'daki onarımdan sonra Rüsumat, 25 Eylül 1921'de 10. seferini yaptı ve Batum'da yüklediği malzemeyi başarıyla Samsun'a getirdi. Ancak bu geminin son seferi oldu. Gemi geri dönüş sırasında Yunan gemileri tarafından Giresun'un Eynesil ilçesi açıklarında batırıldı.